Evet.
Hello. Şimdi nereye gidiyorduk abi biz?
He?
Nereye gidiyorduk?
Pavyona.
<laughs> Pavyona. <laughs>
Neydi adı? Unuttum.
TK Maxx. He.
TK Maxx.
Şimdi arkadaşlar TK Maxx ne? Avrupa'nın en ucuz outlet mağazası. Genelde insanlar oradan alışveriş yapıyorlar. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Münih'in merkezindeyiz, çarşısında. Şöyle size etrafı göstereyim. TK Maxx'e geldik. TK Maxx dediğimiz Avrupa genelinde outlet mağazalarda, dünya ünlü markaların outlet mağazaları. Hani tek beden kalır, bir şeyler olur, hep buradadır ürünler. İstediğiniz hemen hemen her markayı bulabilirsiniz. Yani normal satış fiyatının yaklaşık %50'sinde, %60 indirimli fiyatlarıyla. Şimdi beraber TK Maxx'e gireceğiz. Buradaki fiyatlara bakacağız. Devam edelim. Burada yazan şeylerin çoğusu Almanca yazıyor. Bende de Almanca yok maalesef. Hello Kitty'nin ürünleri mesela. Çocuklar için headphones dediğimiz kulaklıklar 17 euro arkadaşlar. Bunu ben de. Evet. Max'ler 3 tane 18.
Üçlü. Evet, bak işte. Oha, ilk defa görüyorum.
Philip ne bu? Philip Underwear.
Flip aynı şey.
Bir şey bir şey işte. Philip bir şey. Ha, Philip Plain.
Ha, Flip değil, aynen.
Ne kadar? 21.99. Üçlü mü bu da acaba?
Üçlüdür ya. Hadi.
Cat. 4 paket 15 euro. Değişik bir marka daha var. Bu da 3 parça. 18 euro. Gant var, 4 parça 18 euro. Tommy'nin slip <laughs> ne kadarmış? 17 euro. Şöyle biraz da çorapları göstereyim size. Şöyle marka British Design. İngiliz malıymış, 7 euro. 3 parça. Şöyle Champion'ın 3 parça ne kadar? 10 euro. Şöyle Levi's'in ikili çorabı 6 euro. Şu marka 4 parça 9 euro. O'Neill'ın ne kadarmış? 5 euro. 3 parça. 3 çift. Zara'nın 4 çift large beden ne kadar? 5 euro. Made in Turkey. Pierre Cardin 3 parça 7 euro arkadaşlar. Şimdi göstereyim. 3 parça. 3 parça. 3 çift. 11 euro.
Adidas'ın şöyle bir tişörtü, şu takım mı artık neyse. Ne kadar? 35 euro. Juventus'un bir şeysi. Ne kadar? 35. Öyle bir Adidas'ın ne kadar? 20 euro.
Adam mı? 200 euro.
Under Armour'un siviti var. 70 euro. Şu neymiş? Kirpek. Fiyatını kontrol edelim. 70 euro. Şimdi Kirtek'in şöyle bir montu 35 euro. 60 euro. İşte Helly Hansen'in şöyle bir montu var. 130 euro. Şöyle şu markanın güzel bir montu var. 150 euro. İşte Helly Hansen'in şöyle bir montu var. Fiyatı 130 euro. Şöyle bir yeşil tonlarında. Fiyatı 300 euro. CK'nın montu. Şöyle fiyatını göstereyim. 100 euro. Şöyle Helly Hansen daha var. Bunda 300 euro. Biraz önceki markadan fiyatını kontrol ediyorum. 179 euro. Yine Helly Hansen'den 250 euro. Helly Hansen'in şöyle bir montu var arkadaşlar. Şimdi fiyatına bakalım. 250 euro. Ne kadarmış? 80 euro. Giyer misin sen bunu abi?
Bunu mu? Yok, giymem.
He. <laughs>
Ama demin diğerini giyerdim. Giyebilirdim de belli olmaz ya.
Hepsi 80 euro. Valla ben giymezdim herhalde abi ya.
Hani kayarken renkli renkli biri kayıyor işte.
<laughs> Şöyle Tommy'nin montları var. Şöyle göstereyim. Hepsi tek fiyat galiba. 90 euro. Diesel'ın kot pantolonları tek fiyat 60 euro. Orijinal Diesel ürünleri. Göstereyim. Mesela şöyle Armani'nin bir salopeti var. Fiyat 170 euro. Şöyle göstereyim. Columbia'nın bir salopeti var.
Arkadaşlar şöyle bir salopet. Fiyatına geldik. 100 euro. Markası Hidden. Abi çok kaliteli ve 100 euro. Şey, Monopoly Mega Black Collected.
Mega Black 44 euro.
Harry Potter'ın güzel bir oyunu var. 30 euro. Harry Potter'ın değişik bir oyunu var. İşi de çok kaliteli. İçinde de şöyle taşlar var. Bu herhalde kelime oyunu gibi bir şey.
Olabilir.
Şu markanın bilmiyorum ben de. Terlikleri var. Ne kadar? 17 euro.
Böyle almış.
<laughs> Kaç numaraydı abi?
55.
Evet, inanmayanlar için göstereyim. Yani normal ayakkabıyla şimdi kıyaslayalım da. Şimdi şöyle taban tabana koysana abi.
Bu da 46 numara.
O da 46 numara ayakkabıyla kıyaslıyoruz şu anda.
46.
Şu farka bakar mısın arkadaşlar? <laughs> Şaka gibi. Şöyle Armani'nin terlikleri var 30 euro. Bir krampon var. Krampon var, göstereyim onu da. Ne kadarmış? Fiyat yok. Yok bunda. Aynısı eşi şurada var. Eşini buldum. Onun fiyatına bakalım. 50 euroymuş arkadaşlar bu sarı kramponlar. Şöyle bir tane krampon var. Belki bilen vardır modelini. 60 euro. Şuralarda böyle tıklı.
Çivili. Krampon.
Bir tane daha krampon var burada. Ne kadarmış?
40,5 euro.
Ay çok da güzel ama. 40,5.
Aynen.
Ne? Süperstar mı dedim buna?
Süperstar.
80 euro arkadaşlar. Türkiye'de daha ucuz sanki bu ya.
Türkiye daha pahalı.
Allah Allah. Ne kadarmış? 100 euro.
Timberland. 100 euro.
Güzel bir ayakkabıymış ama.
Klasik.
Ben beğendim.
Güzel, çok güzel.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi TK Maxx'ten çıktık. Arkamda da görebilirsiniz. Ya o arada ben de size şehri göstereyim.